Haftanın en maharetli gelini Hatice'nin yatak odası luxury stilinde dekore edilmiş. Kadife yatak başlığı, komodin, gold ve ayna detaylarıyla gösterişli bir model. Damask desenli saten yatak örtüsüyle de çok güzel kombin olmuşlar. Modernlik ve zarafeti temsil eden luxury stilindeki gardırop ve gold detaylarla aynanın buluştuğu makyaj masası yatak odasına ihtişam katmış. Bal köpüğü cam başlıklı avize yerine kristal taşlı bir model mobilyalara daha iyi uyum sağlardı. Son olarak braçollu saten fonları tarz olarak doğru ancak renk olarak yanlış bulduğumuzu belirtip sözü ev sahibi gelinimiz Hatice'ye bırakıyoruz.
Kızlar yatak odama hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sizi dinliyorum.
Yatağın neden bu kadar alçak?
Yatağım neden bu kadar alçak? Ben alçak seviyorum zaten. Alçak tercih ettim. Çok böyle bazalı bir şey sevmediğim için. Daha rahat oluyor, daha konforlu buluyorum bunu.
Bazasız mı?
Bazası var aslında kızlar ama yerden.
Hı hı. Ha, anladım.
Sadece ayakları yok.
Peki çeyizinde çok iddialıydın bu hafta.
Evet.
Neden hazır bir şey sermeye gereği duydun acaba?
Kızlar normalde ben zaten örtü kullanan birisi değilim. Bunları da hiç sergilemediğim için bunları da yatak odamda sergileyeyim dedim.
Bizim için.
Kalmasın diye. Evet, size özel yaptım serdim.
E, rengi odana uymamış sanki. Yani ben öyle düşünüyorum. Burada gri var çünkü.
Hı hı.
Yani yine kızların yorumunu al ama ben çok rengini uyduramadım buraya.
Nasıl bir renk olurdu peki?
Daha hareketli bir şey olabilirdi. Çünkü e, dolapların rengi burasının gri olması biraz boğucu geldi bana.
Hı hı. Anladım.
Şimdi acaba şeyi düşünüyorum. Odanın geneline baktığımız zaman duvardaki gri mi fazla yoksa perdedeki gri mi fazla? Ee, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sanki perde de baskın, duvar da baskın ama e, en azından birinden birisi farklı olsaymış.
Hı hı. Odayla bütünlüğü biraz.
Ve perdelerimle ilgili şöyle söyleyebilirim kızlar. Ben normalde de odada çok siyah seviyorum zaten. Çünkü ben bunları normalde kullanıyorum orada. Kapatabiliyorum.
Hı hı.
Kapattığım zaman koyu oluyor. Çünkü evet, karanlık sevdiğim için kızlar.
Karanlık.
E, yatak odan bu kadar e, gold renkteyken neden koyu renk seçtin?
Hı hı.
Açık renk daha güzel olmaz mıydı?
İşte
Çünkü gene aynı şey mutfaktaki gibi olacak. Duvarlar gri, e, mobilyalar gold, gold ve bej.
Gold ve bej.
E, aynı şekilde perdelerin fonları ise gri. Yani ya düz olsaydı güzel dururdu ya da farklı bir fon rengi seçmen lazımdı. Ya yatağına uygun olabilirdi ya da gold.
O, o karanlığı bence şu şekilde yok edebilirsin. Normalde mesela gri şey krem ve gold kullandın ya.
hı hı.
Krem ve gold'da koyu renk karanlık için mesela kahve tonları olabilir.
Aa, evet olabilirdi. Ben de bunu şöyle söyleyeyim kızlar.
Kiremit tonları olabilir.
Bakın ilginizi çektiyse avizem de gri. Bir nevi uydurayım dedim. Bir de örtülerim var. Dış ses alabilir miyim?
Hemen veriyorum.
Avize hakkında yorum yapmak istiyorum.
Tabii.
E, küpelerini almışsın takmışsın avizeye sanki.
Evet, arada bir oradan çıkarıp alıp takıyorum kulağıma.
E, Şerife'nin odasında küpe, senin yatak odanda küpe. Yani bu hafta genellikle ikiniz de küpeyi gördük. Avizede bence küpe olmamalıydı. Daha düz ve sade olsaydı daha şık dururdu diye düşünüyorum. Bu benim tercihim.
Moda mı acaba?
Bizim mi haberimiz yoktu?
Ya ben çok severek aldım bu arada avizemi. Onu da belirtmek isterim.
Biz kuş yuvasını tercih ettiğimiz için biraz fazla geldi.
İşte ben de böyle taşlı falan bir şey şey yaptım. Kendimi yansıtsın diye.
Evet.
Oradan alıp arada bir kulağıma takıp çıkarım.
Yani burayı mesela sadece gold e, olaraktan yapsaydın ya da e, sadece bej renginde olsaydı. Çünkü gümüş var, gri var, e, rose gold'a benziyor şu anda.
Hı hı.
E, bu da biraz kafa karıştırıyor sanki.
Hmm.
Ya düz bir renk olsa bence daha çok şık durur diye düşünüyorum.
Ha, evet olabilirdi aslında.
Bu benim düşüncem.
Evet kızlar. Bu arada severek, çok severek almıştım ama olabilir, düşünürüm.
Küpe gibi. Yani onu çıkarsam da acaba küpemi kulağıma mı taksam?
Evet, bir kulağıma takarım. Normalde küpe takmıyorum ama onu çıkarıp takarım kızlar. Bu arada şuna değinmek isterdim. Ee, gri konusunda da kızlar benim örtülerim de gri.
Evet gördüm.
Ee, avizem de gri ve dediğiniz gibi fonlarım da gri olduğu için aslında buradan bir tek kalmasın diye bir renk uyumu sağlamaya çalıştım.
Evet.
Bilmiyorum beğendiniz beğenmediniz.
Ama işte krem tonları ve siyah
Aslında eleştirdiğim şey kremle gri'nin.
Hmm.
Aynen.
tonları birbirine zıt renkler. Onun için aslında çok uyuşmamış kendi içerisinde.
Evet.
Birbirini hapsedememiş. Çok e, mesela farklı bir odanın perdesini getirmişsin, farklı bir odanın avizesini getirmişsin, farklı bir yatak odası gibi duruyor.
Aslında ben şey olarak düşündüm ya, sanki biraz daha renk katarım diye düşünmüştüm.
Hı hı.
O yüzden aslında biraz da gri.
Ama renkler mesela canlı renkler daha çok böyle
Olmamış mı?
Aynen.
Hmm.
e, zıt renkler daha hoş duruyor ya. Burada mesela bu biraz soğuk bir renk oluyor.
Hı hı.
Bu daha böyle koyu renk oluyor.
Evet.
Ya bu renklerle ilgili bilmiyorum. Benim hatta mutfağımda da gri ile ilgili e, koyu renkleriniz ama herkesin evinde de maşallah gri var.
Evet, demek griyi seviyoruz kızlar.
Bir abajurlarını görmüştüm. Dış ses abajur rica edebilir miyim?
Alabilirsin Havvacığım.
Teşekkür ederim. Şuradan tutsam bir şey olmaz. Şimdi benim evimden sonra abajur gördüğüm tek ev ve gerçekten odasıyla müthiş uyumlu bir avize. Çok beğendim ama.
Beğendim diyorsun ama içinde kırmızı ampul var.
İşte ama dedim ama da da onu söyleyecektim.
Gördün mü onu?
Hemen onu elime alabilir miyim?
Evet, buyurun.
Hemen açıklamasını yapıyorum kızlar bunda. Benim yedi aylık bir tane bebeğim var ve ben onu kırmızı ışıkta uyutmaya alıştım.
Evet.
Kırmızı ışıkta uyuttuğum için sürekli ben ışıkları kapatıyorum ve sadece bunda uyuyor.
Hmm.
Evet, rahatlattığı için ben bunu kırmızı değiştirmek de istemedim çünkü ben bunu böyle kullanıyorum.
Rahatlatıyor mu ama? Evet.
O yüzden aslında kırmızı tercih ediyorum.
Merak ettim sebebini, patlatmış ya odayı böyle, o yüzden.
Evet. Hı hı. Renk katmış, bir şey olmaz.
Evet, çok güzel bir avize, çok beğendim.
Hı hı.
Ne kadar bu arada avizenin fiyatı? Çok hoş.
Ben bunu çok ucuza almıştım kızlar. üç yüz elli T L'ye almıştım ikili.
Hı hı. Çok iyi. Benim tarzım değil ama senin tarzına da cuk oturmuş.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle beğendim. E, dolabına gelmek istiyorum. Dolabının rengi çok güzel. Aralarında gold olması çok güzel ama sadece ya gold bej olsaydı çok daha hoş dururdu. Hem böyle normal aynaların var. Aynaların çizgili.
Evet.
Ortasındaki aynalar desenli, içinden ya dolabın e, şeyini görüyorum.
Hı hı.
Kendi e, ne denir ona?
Daha sade mi olmasını isterdim?
Evet, e, kenarlarda çizgiler var ve gold aynalar var. Yani biraz karmaşa olmuş dolabında. Biraz daha sade bir dolap, hani çok hareketli olmuş.
Hı hı.
Biraz daha sade bir dolap görmek isterdim odanda.
Ama bu kadar şatafatlı odaya sade bir dolap olur muydu ya?
Ya şöyle mesela başlığın da çok şatafatlı baktığım zaman çok güzel.
Hı hı.
Ben böyle uzun başlıkları severim. Ama böyle hareket bu kadar yoğun değil ya, göze hoş duruyor.
Hı hı.
Burada çok hareket var.
İşte bu, bu kadar şey olduğu için biraz sade görmüşsünüzdür. Biraz sade halı falan tercih etmek istedim.
Hı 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 hı.
Belki onunla Uysun diye.
İşte biraz hareketli buldum. Yoksa rengi gold olması, detayları güzel ama biraz fazla hareket geldi.
Kapaklarının düz olup sadece bir kanadının mı ayna olması ve
Evet mesela gibi.
Ha evet bak öyle olabilirdi.
düz ayna olmasa daha güzel olurdu.
Gibi gibi.
Evet olabilirdi.
Evet, çok hareket var çünkü.
Kapak kulpları da beyaz mı?
Hayır beyaz değil. Aynı renk. Belki ışıktan dolayı beyaz gözüküyor olabilir.
Tamam olabilir. Tamam.
Bir de kapak kulpları tek taraflı sanırım.
Evet tek taraflı onu açıyorum, diğerini açıyorum.
Açılmıyor. Onu açıp sonra öbürü.
Ha, öbürünü açıyorum.
O biraz zor bir tasarım olmuş. Tam da burada dolap ve halıdan bahsetmişken o zaman halıdan birazcık ben de bahsetmek istiyorum.
Tabii. Paspasım da diyebiliriz aslında. Şimdi ona yorum yapacaktınız.
Overlock çekecek bizim
Şimdi tam da
Evet.
arkadaşlar yakında.
şimdi tam da söylediğin gibi bu sefer de yatak başın, dolabın, şifonyerlerin bu kadar ağırken yatağın, bu durumda da halın biraz basit kaçmış, hafif kalmış.
Hafif mi kalmış? Ben şey diye düşündüm ya, sanki daha sade, bu kadar ağır eşyanın üstünde bir de onu böyle patlatsaydım çok mu göz yorardı diye düşündüm.
Evet. Hı hı.
O yüzden sade bir şey tercih ettim.
Patlatmak değil de ya bir tık dün de konuştuğumuz gibi belki kalın olabilirdi.
Nasıl bir şey olabilirdi? Nasıl bir şey önerirsiniz? Belki ilerleyen zamanlarda değiştirebilirim.
Ben kalınlığıyla ilgili bir şey söyleyemem. Ovalliği de gayet hoş. Sadece peluş senin tarzına bence uymamış. Peluş olması.
Hmm.
Senin evin
Ve daha spor
Farklı bir şey
yerden ısıtmalı
çünkü.
olsaydı.
değil mi Hatice?
Ay yok canım, benim evimde yerden ısıtma yok maalesef.
Ay.
Çocuğun var. Bence o yüzden daha değişik bir şey alabilirsin. Kalın ya da daha büyük kare bir şey de olabilirsin.
Ha evet, alanım var zaten. İlerleyen zamanlarda değiştirebilirim.
Evet.
Kare bir şey de olabilir.
Yatak odası takımını ben merak ediyorum. Ne kadar acaba?
Ya yirmi beş bin T L'ye almıştım.
Ne zaman aldın?
İki sene önce.
Bayağı uygun almışsın.
Örtün peki nevresim takımı?
Örtümü ben bin iki yüz T L'ye almıştım.
Perdelerin.
iki bin T L'ye bunu almıştım. Tülümü de iki bin T L'ye diktirmiştim aynı şekilde.
Halını soralım.
Meşhur halı.
Onu ben evet meşhur halımı beş yüz T L'ye aldım.
Uygun.
Uygun al.
Uygun.
Evet.
Ve e, evet.
Meşhur küpeli avizeyi sormak istiyorum.
Kızlar ben onu da çok uygun aldım. dört yüz T L'ye aldım.
E, bu ışıltılı hayatı bir karanlık çekmek istiyorum. E, tülini çekebilir miyim?
Ha tabii ki.
Fonunu pardon.
Tabii.
Merak ettim karanlıkta nasıl duruyor diye.
Tabii.
Şöyle.
Yardım etmemi ister misin?
Hallettim, hallettim, hallettim.
Ha, sadece cam kısmını mı kapatıyor?
Hayır bu ikili geliyor ya kızlar.
Bu da geliyor.
Ha, anladım.
İkili geldiği zaman.
E burayı da çıkardık, burayı da çıkaralım.
Olur.
Olur. Teşekkür ederim Gizem.
Rica ederim Gizem.
Bu ışıltılı hayatta böyle karanlık benim ruhumu daralttı. Çıkalım mı dış ses?
Gizem, neden öyle diyorsun? Yoksa beğenmedin mi?
Fonlarını beğenmedim dış ses. Çok karanlık, ruhumu daralttı.
Ama zaten ben de karanlık olsun diye bu tercihi yaptım.
Evet. Benim balkonumun kapısına daha çok yakışırdı.
Ne yapayım Havva?
İkinizin perdeleri de birbirine çok benziyor ama biri balkon kapısında, diğeri yatak odasında. Sizce hangisi daha çok yakışmış?
Bence benimki daha güzel.
Bence de seninki daha güzel.
Yorumlayalım mı?
<laughs> Ben kabul ediyorum zaten.
Evet bunu isterseniz.
Onunki daha iyi yani çok benim olmamıştı.
Yatak odası yorumları bittiğine göre sırada çeyiz var. Bu haftanın çeyizde en iddialı gelini sendin Hatice. İddian devam ediyor mu?
Kesinlikle iddialıyım.
O zaman bir an önce çeyizini serip iddianı görelim.
Çok merak ediyorum. Hadi gidelim.
Ben de.
Buyurun.
Her yer gold, gold, gold. Gerçekten böyle insanı gına getiriyor.
Goldlar, gümüşler, aynalar, kremler yine bana çok fazla geldi.